Dur bir saniye. Sürekli yorgun mu hissediyorsun? Hayattan zevk alamıyor musun? Belki de düşük frekanslı bir insansın. Ama merak etme, yalnız değilsin. Bu videoda <laughs> düşük frekansın yedi şok edici işaretini açıklayacağım ve sana enerjini nasıl yükseltebileceğini göstereceğim. Kaçırmak istemeyeceğin sırları paylaşıyorum. Hemen şimdi izle ve hayatını değiştir. bir. Sürekli negatif düşünceler. Düşük frekanslı insanların ilk işareti sürekli negatif düşüncelerdir. Her durumda olumsuz bir yan bulurlar ve olayların iyi taraflarını görmekte zorlanırlar. Bu sürekli negatif düşünce akışı hem ruhsal hem de fiziksel sağlığınızı olumsuz etkiler. Bir sorunla karşılaştığınızda çözüm odaklı olmak yerine problemi daha da büyütme eğiliminde misiniz? Kendinize şu soruyu sorun. Son zamanlarda olumlu düşüncelerim mi yoksa olumsuz düşüncelerim mi daha fazla? Cevap, frekansınız hakkında size çok şey söyleyecektir. iki. Enerji düşüklüğü ve yorgunluk. İkinci işaret, sürekli bir enerji düşüklüğü ve yorgunluk hissidir. Sabahları yataktan kalkmakta zorlanıyor. Gün içinde sürekli bitkin hissediyorsanız düşük frekansta olabilirsiniz. Fiziksel bir sağlık sorununuz yoksa bu enerji eksikliği muhtemelen zihinsel ve duygusal durumunuzla ilgilidir. Kendinizi sürekli yorgun hissetmek, yaşam sevincinizi azaltır ve günlük aktivitelerinizi olumsuz etkiler. Enerjinizi yükseltmek için meditasyon, yoga veya doğa yürüyüşleri gibi aktiviteleri deneyebilirsiniz. üç. Motivasyon eksikliği. Üçüncü işaret motivasyon eksikliğidir. Hedefleriniz için çalışmakta zorlanıyor, hayallerinizi gerçekleştirmek için gerekli adımları atmakta isteksiz hissediyorsanız düşük frekansta olabilirsiniz. Motivasyon eksikliği hayatınızı stagnasyona sürükler ve potansiyelinizi gerçekleştirmenizi engeller. Yeni bir hobi edinmek, küçük hedefler belirlemek ve başarılarınızı kutlamak motivasyonunuzu artırmanıza yardımcı olabilir. Unutmayın, küçük adımlar bile büyük değişikliklere yol açabilir. dört. İlişkilerde sorunlar. Dördüncü işaret, ilişkilerde yaşanan sorunlardır. Düşük frekanslı insanlar genellikle çevrelerindeki insanlarla uyum sağlamakta zorlanırlar. Negatif enerjileri çatışmalara ve anlaşmazlıklara yol açabilir. İlişkilerinizde sürekli problemler yaşıyor, anlaşılmadığınızı hissediyorsanız frekansınızı yükseltmeyi düşünmelisiniz. Empati kurmak, karşınızdaki kişiyi anlamaya çalışmak ve pozitif iletişim kurmak ilişkilerinizi iyileştirebilir. Sağlıklı ilişkiler frekansınızı yükseltmenize yardımcı olur. beş. Şikayet etme alışkanlığı. Beşinci işaret sürekli şikayet etme alışkanlığıdır. Düşük frekanslı insanlar her şeyden şikayet ederler. Hava durumundan, trafikten, işlerinden. Sürekli şikayet etmek negatif enerjiyi besler ve frekansınızı düşürür. Şikayet etmek yerine çözüm odaklı olmayı deneyin. Olumlu değişiklikler yapmak için adımlar atın ve şükran pratiği yapın. Hayatınızda sahip olduğunuz güzelliklere odaklanmak frekansınızı yükseltecektir. altı. Sağlık problemleri. Altıncı işaret sık sık yaşanan sağlık problemleridir. Düşük frekans bağışıklık sisteminizi zayıflatabilir ve çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir. Sık sık hastalanıyor, kronik ağrılar yaşıyorsanız frekansınızı yükseltmek için yaşam tarzınızda değişiklikler yapmayı düşünmelisiniz. Sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz ve yeterli uyku frekansınızı yükseltmenize yardımcı olabilir. Ayrıca stres yönetimi teknikleri uygulayarak zihinsel ve fiziksel sağlığınızı destekleyebilirsiniz. yedi. Hayattan zevk almama. Yedinci ve son işaret hayattan zevk alamamaktır.
Düşük frekanslı insanlar küçük şeylerden mutlu olmakta zorlanırlar. Genel olarak mutsuz ve tatminsiz hissederler. Hayattan keyif almak, frekansınızı yükseltmenin en önemli adımlarından biridir. Sevdiğiniz şeylere zaman ayırın, hobiler edinin, yeni deneyimlere açık olun ve anın tadını çıkarın. Hayata pozitif bakmak ve şükran duymak, frekansınızı yükselterek yaşam kalitenizi artıracaktır. Kapanış. Evet arkadaşlar, düşük frekanslı olduğunuzun yedi işaretini inceledik. Bu işaretlerden bazılarını kendinizde fark ettiyseniz endişelenmeyin. Frekansınızı yükseltmek için atabileceğiniz birçok adım var. Kendinize iyi bakın, pozitif düşünmeye çalışın ve hayatın güzelliklerinin farkına varın. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.